Abi her yerim ağrıyor, bir de bileğime kelepçe taktıramam, kusura bakma.
Yok yani Steam doları ekledi ya şeye. Onun da çok etkisi var.
Aynen ondan abi ondan. <laughs>
Ya Ube var mı bir kasa kapımız ya?
Gözünü seveyim ya.
Ubecim ha.
Ben ne derdindeyim burada.
Gel 20 abonesine patlayalım be.
Gel abi patla ya. Bir de hastayken çakın bakalım. Tam olsun hadi.
<laughs> Sen mi başlayacaksın ben mi?
<laughs>
Bunlar da acıma duygusu kalmamış ya. Vallahi helal olsun abi.
<laughs>
Abi 1-1 yapalım.
Kardeşim TK.
1-1 ikili aç. 2 tane açalım sadece. 3 yapmayalım. İlk sen aç sonra ben açayım.
Tamam.
Sonra sen aç sonra ben açayım.
Tamam.
Bir şeyden max satış mı yapsak ya? O çok gergin bir şey.
Renk yapalım ya.
Renk yapalım eyvallah reis.
Renk mi yapalım? Renk istedi o da benim gibi.
Abi hastayım ben abi. Ben ne dersem olsun.
Tamam canım kardeşim. Sana açıyorum söyle.
Aa,
9'un 9'u mu? Kaçın kaçı?
bakayım abi. Abi ekran bak geç geliyor.
Şey.
Sende şey açık ya. Anladın sen onu.
Evet.
Tamam Twitch'ten bakarız.
3-3 yap kanka.
3-3.
Twitch'ten bakıyorum.
Bak çığlık balık gelmezse Ube anla ki sıçtın kanka.
Kanka bari bir mor pembe bir şey gelsin. Gözünü seveyim ya.
<laughs>
Ama StatTrak sayılıyor mu?
Mavi yok renk dedik. Ha, morda sayılıyor.
Yok mavi de yok kanka o.
Morda sayılıyor bu arada.
Mavi üzerinde sayılıyor. Yani 10 yıldır falan öyle yapıyoruz.
Vallahi.
Zaten bana da mavi gelecek. Üzülme yani bu iş devam edecek. Aa!
Ne abi ne bağırıyorsun ya? Aklımızı aldın yine ya.
Geldi 20 abone geldi herhalde.
<laughs> 20 abonenin çığlığıydı o da.
Ay amına koyayım ya.
<laughs>
Ulan kırmızının yanına gelmiş bir de.
Dur abi daha bir dakika, mor bu daha bunun pembesi var, kırmızısı var, sarısı var. Gözünü seveyim ya.
Aynen öyle Ube. 1-1 demeseydin çok iyiydi ama. İmkanların daha yüksekti.
İkişer tane açalım demedin mi?
2-2 yap kanka şimdi. Evet.
Tamam. Son kasanı açıyorum.
Aha geliyor.
İnanıyor musun?
Nereden biliyorum?
Bakalım.
Belki mor çıkaracak çocuk. Nereden son kasası?
Kanka. Ben bazı şeyleri gelecekten gelip söylüyorum.
Bas abi bas, inandım ya.
Benim ciddi alan yok ya.
<coughs>
Size yaradı arkadaşlar.
Nasıl size yaradı ya? Abi sizden gerçekten korkulur.
Ube.
Sevgili arkadaşlar,
Ube.
Nefes almayan adamı bile siktiniz, helal olsun ya.
20 abone kazandınız.
Ube. Senin 20 aboneyi geri kazanmak ister misin bak?
He abi he. Abi siktir git
Ya bu be sonsuza kadar kaybedemezsin. Bak 20 abonene. Gel geri kazanalım.
Çok teşekkürler UBK. Kasa açmayı bilmediği için 20 abone gönderdi. <laughs> Şaka yapıyorum kankacığım. Çok teşekkür ederim. Vallahi %50 şanslı yani. Harbiden sen kazan diye dua ediyorum içimden ama dualarım kabul olmuyor.
Evet abi. Tamam.
Neyse. <laughs> Bir de hasta hasta da yapılmaz yani, hasta hasta. Harbiden adam hastaydı. Yayına davet ettik, watch party var diye counter açtık, kasa açtık. Kasa kapa soktuk. Bir de 20 abonesini aldık.
Ay.
Bir geçmiş olsun alırız ya arkadaşlar.
Neyse abi.
Sizin duanız şöyle toplu kuvvetlidir yani.
Hangisi için peki abi? <chuckles> Hangisine geçmiş olsun yani, anladın mı?
Kasa kapta geçmiş olsun. Öbürü zaten iyileşecek.
Öbürünün ilacı var kanka, bunun yok amına. Bu gidiyor.
Ah, kırmızı gelseydi. Sucuk King hoş geldin. Canım sucuk çekti.
Abi yok mu başka bir enayi yok mu kapışacağın? Bir ben mi varım burada?
Ha bu yanlış anlama. Bana karşı yarışanlara enayi demek istemiyorum ben. Bu %50 şansı olan bir şey. Bir sen açıyorsun bir ben. Hatta kimin önce açacağını bile sen seçtin. Mesela önce sen açsaydın ben kaybediyordum.
Evet.
Ya ben
Ay bir de bir şey söyleyeceğim. Bana bu adamın borcu var oğlum bir dünya. Ben yeniyorum bu adamı. Siz de yenin.
el ve direnle çok yapıyoruz mesela. %30 falan o kazanıyor.
Siz de yenin abi. Geçen aldım %22, 122 abonesini.
Evet.
Baktım yoluma.
Hakikaten kazanabilirsin. İstiyorsan bir daha girelim bak.
Abi gözünü seveyim ya. 3 oldu bak. 120 tane abonelik girdi götüme ya.
<laughs> Tamam abi.
İlaç paramı sana verdim abi.
<laughs> Oğlum çok kötü hissediyorum kendimi de böyle böyle deyince de şimdi.
<coughs>
Bak bak nasıl duygusal bir öksürüyor falan.
Evet.
Allah rızası için. <laughs>
Berk nerede? Berk baba.
Berk tuvaletteymiş taklidi yapıyor abi bu arada.
Berk'i getirsene. Berk'i de otur ya.
Gelsin gelsin. NL Tech. Teşekkürler 10 abonelik için dostum.
Ya ne laf ettiniz dedi, 20 abonenin lafını dedi, 10 abone yolladı çocuk bak.
Evet posta koydu bize.
Allah helal olsun.
Vallahi helal olsun hocam ya.
Gel abi 10 abonesine tekli açacağız. Gel gel.
Tamam abi.
İlk ben açıyorum abi. Direkt birim biri.
Tamam abi. <laughs> Eyvallah.
Yerimde duramıyorum ya.
<laughs>
Duramıyorum. Bu Berk'i ne yapıyorsunuz? Çağırıyorsanız çağırın. Vallahi arayacağım yoksa ona da söyleyeceğim şimdi. Gelsin o kapışsın biraz ya.
<laughs>
Elim ayağım titriyor abi.
Abi.
Aha!
Ah be, çok yakındı.
Ay
Evet.
Çok yakın. Bir de mavi çıkar.
Tam bir gösterdi vermedi şöyle.
ya.
Maviler de inadına stat direkt çıkarıyor ya.
Devam abi devam.
Mesela kimse de çıkmadı kanka yani. Böyle bir şey. Şimdi sende. 3 kasamız 3 anahtarımız var.
Ya, tamam. Tamam abi.
Birin üçü.
Birinci kasa üçüncü anahtar mı? Üçüncü anahtar birinci kasa mı?
Evet.
Bu aynı şey lan onlar.
Birinci kasa üçüncü anahtar yapalım.
Tamam abi, açıyorum.
Aynı şey değil teknik olarak da.
Bak fark ettin mi?
Aç abi.
Manipüle etti. İkisinde de aynı şeyi söyledi.
Ya boş ver.
<laughs>
Ben olmadım, ben olmadım.
O yemez oğlum, eski toprak o.
Aldım ya bu sefer kanka. Bu sefer aldık ya bir mor, kırmızı, pembe bir şeyler. Gözünü seveyim ya.
Hocam çok güzel bir tane bizon geldi.
Olmuyor gibi ama.
Yani sapı tahta. Tutma kabzası var.
Oo.
Sekme azaltıcı var. Aşağıda bolca ateş etsin diye geliştirilmiş bir şarjör var.
Vallahi iyiymiş abi.
Turuncu renklere boyanmış ateşin çıktığı yerler gibi. Hava delikleri. Burada böyle bir motif var.
Evet, hava almak lazım abi zaten hani bundan sonra. Bak inşallah sana da mavi çıkar abi, ne diyeyim.
Ya inşallah ama. İnşallah Allah maşallah Allah olmuyor kardeşim bu işler. 10 aboneyi daha kaybettin ya. Hep ben mi kazanacağım, yeter ya. Arda arda bıktım artık ya.
Diyeyim ya.
Bu ne beyler böyle ya.
Gözünü seveyim. Bu ne amına koyayım abi ya. Ne yapıyorsun ya?
Bana bak.
<laughs>
Abi bu şans halis mi ya?
Abi çok mutluyum. UBK'dan 10 abone daha geliyor, kasa açmayı açtık çıkmadı diyelim.
Dur abi ben bir Berk'i arayayım.
Arkadaşlar. <laughs> Berke ara sen gönder. <laughs> Eve müdahale ediyor şu anda. Berke odaya gönderecek.
Abi yapacak bir şey yok, gelsin.
Çok...
Ben yok oldum şu an.
Oğlum harbi şanslı hissediyorum kendim ya şu anda. Kaç seferdir arda arda hep ben kazanıyorum. Bence önce Berk açsın. Çünkü vallahi size yaradı arkadaşlar.
Çete aradı çete.
Durduk yere maç arasında hem kasa açıyorsun.
Alo. Kanka acil Cantuğ'un yanına git, seni çağırıyor. Çok hızlı ama. Tuvalette misin? İmkanı mı yok? Tamam kanka, bekleyecekler.
Kaç saattir sıçıyor?
Önemliymiş, bilmiyorum. Arayacak var mı dedi, ben aradım. Tamam kanka.
İyi misin Berk?
İyi misin diyor. Önemliymiş oğlum, yalan mı söyleyeceğim? Dur hoparlörü alıyorum. Alo.
Berk çok acil gelmen lazım. Yoksa UB dayanamayıp 10 aboneye daha girecek. Kasa kapımız var.
Çok acil gelmen lazım diyor. Şu Counter'la ilgili bir şey varmış, ona bakman gerekiyormuş kanka. Kasa değil bu sefer olay.
<laughs>
Tamam kanka. Bekliyoruz, hadi bay bay. Yok abi, kasa dersem gelmez, o deliye düşer yemin ediyorum ya.
Tabii tabii. Abi Berk bir de kaç kere motor oldu bu konuda yani.
Neyse yalnız değilim abi, öyle düşün.
Tabii canım, kervana çok kişi katıldı kanka. Yani şey yapma, hiç, hiç üzülme. Güzel, size yarıyor arkadaşlar günün sonunda yani bu.
Abi Berk yukarıda bana diyor ki aga para yok girmesin iddia ediyor. Kazanacağı dair hiçbir inancı yok amına koyayım. <laughs> Diyor ki %100 kaybedeceğim diye girmesin iddia ediyor.
Kişisel değil yani bu. Yanlış anlama. John Wick de öyle diyordu ya.
John Wick 4'ü mutlaka izleyin arkadaşlar ya. Kefilim yani.
Harika değil miydi abi ya?
Çok iyi.
Biraz fazla uzun değil mi ya?
Abi güzel işte ya. Uzun ve güzel yapabilmek çok zor ya. Hem güzel hem uzun yapmışlar yani.
Aha.
Yok, hayatta vermem spoiler. Çok saygılıyımdır. Sadece kesin izleyin diyorum bak, kefilim diyorum. 169 dakikaymış, daha bugün izledim diyorlar.
Sonunda hepsi rüya çıkıyor arkadaşlar. Aa, yanlış filmden spoiler verdim.
Lost değil miydi?
<laughs> Yok değil mi?
Bu arada film demişken en iyiniz hangisi abi? En sevdiğiniz film?
Vallahi abi klasik olacak belki ama Bulut Atlas ile Interstellar.
Evet.
Interstellar çok seviyorum ya.
Hmm. Diren senin de kanka.
Kanka benim sanırım Yüzüklerin Efendisi serisi ya.
Ya oğlum adam 50 tane şey söylüyor. Film soruyor film.
Bizde böyle baba.
Hadi ya.
Ne abi film değil mi Allah aşkına benim söylediğim? Allah Allah.
<laughs> Geçen yapmıştık film anketi ya. Maç başlamıyor mu bu arada? Niye bu kadar uzun sürüyor?
Çok az kaldı. Önceki maçtan highlight'ları aldık.
Benim herhalde bestim
Senin ne kanka?
Truman Show ya benim. Zamanına göre çok iyi bence. İzlemişsinizdir
Evet değişik
Truman Show çok iyi tabi.
diye tahmin ediyorum.
Unlost'un dediği film hangisi diyor. Kanka.
Az önce Lost spoiler yedin demiş biri. Oğlum Lost'u izleme yersin zaten. Bazı şeyler time out oluyor. 5 yıl içinde izleyeceksiniz oğlum her şeyi. Serbest sonra konuşmak.
Onun adı spoiler değil oğlum. Taşak geçmek artık yani.
Evet yani.
<laughs>